Bu mesajım tanıdığım, tanımadığım bütün dostlara gelsin. Gerçek görünen her şey yalan. Hayatın diğer yüzüne bak. Yalnızca ortaya doğrular çıkacak. Hizmetin canlı, diri, ayakta iken üstün kalitede insan doğacak. Emreden insan dağlara düşecek. Emre boyun eğen insan çukura düşecek. Amaçlar araca, hizmetler rüşvete, güven kuşkuya, ilkeler kalıplara dönüştüğünde ortaya riyakarlar çıkacak. Kendinle bütünleşip gücünü kullan. Onurdur seni insan yapan, vicdandır iradeni sağlamlaştıran, inançtır seni doğru yolda alıkoyan. Menzilinden kalemi, zihninden dengeyi, yüreğinden Allah sevgisini ve insan sevgisini, yaşamından erdemi, yitirme özündeki tüm değerleri. Selam olsun gönül dostlarıma.